Yepyeni bir oyun ile daha sizlerleyiz. Eğer 10.000 izlenme ve 100 beğeni olursa bu tür oyunlara devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Dearest Thomas, these are not words I wish to write. My father has learned of our plans, my love. Yet there is more, far worse, that I wish you to understand, but I fear you may believe me taken with madness. My father seeks to use me, as I have come to believe he used my poor mother. He wishes me to sing for him as she did, to become the star attraction that will draw good folk to this accursed spit of land. My refusal to do so has led to my confinement here at Sker Hotel. I cannot explain further, but ask that you trust me. I beseech you to compose a melody for me, a counter to the song contained within this locket of my mother's. I realize this request will seem strange, that your first thought will be to come straight here. But without your composition, all hope of holding back the darkness gathering here will be lost. Your love, always, Elizabeth.
Ve evet, oyunumuza geçiyoruz. Hikaye modlu bir oyun. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim. Bakalım sizler beğenecek misiniz ve oyuna başlıyoruz. Oyunda hareketlerle biraz titreşim falan olabilir. Bu telefon ile oynadığım için parmağım hızlı kaydığı zaman kamera görüntüsü biraz bozuk oluyor. Siz daha dikkatli oynarsanız daha güzel kamera görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ilk görevimiz oteli bulmak. Oteli bulacağız ve ikinci görevi daha sonra yapacağız. İlk görev için şu anda yoldayız. İlk görevi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şu anda yolumuzda ilerleyip görevimizi yapmaya çalışacağız. Burada düz bir yol var. Buradan gideceğiz dümdüz ve görevi tamamlamaya çalışacağız. Sağa sola bakıyoruz. İpucu olabilir belki diye. Çünkü ben de ilk defa oynuyorum bu oyunu. Açtım, oynuyorum ve kayıt alıyorum şu anda.
İleride tabela var ve sol tarafta da yol var galiba. Sola doğru dönmemiz gerekecek. Evet, sola doğru dönüyoruz. Bu yola da gireceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Ta ki oteli bulana kadar. Evet arkadaşlar, ağaçlık, ormanlık, yeşillik bir yerde oyun. Belki sıkılıyor olabilirsiniz ama oyun gerçekten eğlenceli ve hareketli olacağını tahmin ediyorum. İnşallah yanılmam.
And it was in no small part due to my newfound fame and fortune that we were able to open Sker Hotel and embark on the charitable work which... Mother? Mother! Darling, can't you see I'm recording? What have I told you? Never to interrupt when the door is closed. I'm sorry, Mother. Well, no harm done. I shall record this again later. But while you're here, my darling, why not sing for me? Of course, Mother. <clears throat>
Şu anda net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama oyunda Türkçe altyazısı mevcut. Bütün seslerde Türkçe altyazı devreye giriyor. Bütün konuşmalarda Türkçe altyazı devrede. Şu anda görüp göremediğinizi bilmiyorum. Kamera açısından ve boyuttan göremiyor olabilirsiniz ama oyunu oynadığınızda gerçekten siz de göreceksiniz ki Türkçe menü ve Türkçe altyazı mevcut. Merdivenlerden aşağıya iniyoruz oteli bulmak için. Burası otel olan yer değil. Sadece gezdik, gördük, eğlendik ve otel aramaya devam ediyoruz. Ayak işareti olan düğmeye bastığımızda oyuncumuz koşarak ilerliyor ve daha hızlı ilerliyor ama gerçekçi olmuş bu arada, yoruluyor ve yorulduğunda da nefes alışverişini duyabiliyorsunuz.
İleride köpek var sanırım. Köpeğin olduğu yere doğru gidiyoruz. İnşallah kapı açınca üzerimize sıçramaz, zıplamaz, saldırmaz bize. Evet, köpek bizi görünce kaçtı. Biz ondan korktuk, o da bizden korktu. Artık kapıyı açıp oyunumuza devam edeceğiz. <laughs> Evet, dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama karakterimiz bayağı bir yoruldu. Nefes alışı bile değişti. İnşallah bir an önce bitiririz ölmeden. Sanırım bu kapının ilerisine geçmemiz lazım. Bir şekilde bu kapıyı açmamız lazım. İşaret yok üzerinde. Herhangi bir mekanik ile açılıyor olabilir. Araştırmaya devam ediyoruz. Kapının yanında ufak bir kulübe var sanırım. Evet. O kapıyı açıp oradan bir mekanizma ile kapıyı açıyor olabiliriz veya anahtar ile. Bakalım, şimdi oraya girmeye çalışacağım ve açmaya çalışacağız. Önce bu kapıyı açalım, sonra diğer kapıyı açacağız inşallah.
Evet, kapıyı açma yöntemini bulduk sonunda ve bu bölümün sonuna çok yaklaştık. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız tekrarlıyorum, 10.000 izlenme ve en az 100 beğeni istiyorum. Devam ediyoruz. Evet, kapımız açılmış. O kapıdan gireceğiz ve artık herhalde karşımıza oteli göreceğiz inşallah. Karşımıza bir şey var ama otel mi değil mi birazdan anlayacağız. Evet, otelin kapısına geldik. Kapıyı açtığımızda bir sonraki bölüme gideceğiz ve burada vedalaşıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler arkadaşlar.